Benim yarına kalacağım ne malum. Baksalar da ne kadar bakarlarsa baksınlar illa ben beni görmeden duramaz zaten. Benden ayrı ayrı yaşamaz yani. Yaşayamaz.
Ben kaçıyorum, o benim arkamdan geliyor.
İnsan değil, hayvan da değil. Ama tespit edemiyorlardı ne olduklarını.
Rengimden dolayı ufak tefek tepkiler aldım. Ha, ırk ayrımı mı değil. Renk farklılığı tepkisi aldı.
Selçuklulardan, Osmanlılardan kalan tarihi eserlerden örnek alarak ev yaptım, türbe yaptım, cami yaptım, minare yaptım. Diyor tabii bir eseri meydana getirebilmek için servet, sanat, sabır.
Şahintepe Mahallesi İstanbul'un belki en eski yerleşim yerlerinden biri. Özellikle yaşam alanı olarak baktığımız zaman yetmiş dokuz vilayette insanın barındığı, kültürünün bir arada paylaşıldığı bir mahallemiz. Küçük bir Anadolu diyebiliriz.
Hiç aralık vermeden tüten termik santral bacası köydeki evlerin bacasını tütmez hale getirmiş.
Ben Büşra Demir, Uşaklıyım. Düzce Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. İki yıldır Erzurum Pasinler Yeniköy köyünde müdür yetkili öğretmen olarak görev yapmaktayım.
Sabahleyin beşte kalk, altı, altı buçukta kalkarım. Koyunlarımı, kuzularımı babamlardan önce kalkarım. Koyunumu, kuzumu ayırır, e, kayaya sırta çıkarım.
Bir çobanın hayvanlarla özel bir bağı olması gerekiyor. O da Alperen'de fazlasıyla var.
Şimdi ben sana yaparım.
Suriyeliler hakkındaki önyargıları tamamen kırmış durumda.
Ben şey Kızılırmak. Kasımpaşa doğumluyum. on iki yaşından beri balıkçılık yapıyorum. Dayım, amcam, babam hep balıkçıydı, oltacıydı. Ana yok, baba, babadan hayır yok. Anladın mı? İşte Allah şükürler olsun yani. Param da yok. Yani rahatım da.